Sucuk mucuk yeriz bize.
Aha.
Lan.
Ferdi abi ya.
Ferdi abisi ya.
Düşmana gerek yok ki arkadaşım ya.
<laughs> Ferdi abisi ya. <laughs>
<laughs>
Sen var ya ayağın takılsa taşa hemen Hamza gülüyor Ferdi abi ya. <laughs> Helikopter de çalıştı. Ne oluyor lan?
Lan?
Ne oldu lan?
Ha, o yüzden gemi durdu.
Ya yine mi öldün?
Ne oldu lan?
Ya senin kaderin bu helikopter. Anana uğradın. Oo.
<laughs> Ferdi abi ya. Poz verirken ölüm.
<laughs> Oğlum helikoptere bineceğim diye küt diye öldüm lan.
<laughs> Ben şu Ferdi abinin yanına gitmem lazım.
<laughs> Şu şu Ferdi.
Yok, Okay abiymiş.
O, o nasıl bir aşağılama lan eşyalı eşek. <laughs>
Ee.
Allah!
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Ferdi abi ne yapıyor Ferdi abi? <laughs> Zombi olmuş, ödüm koptu ya.
Aa, adam
<laughs>
Nasıl F A Legend ya? Ben aldım bu adamı.
Ferdi duydun mu?
ne oldu dedi? Ne?
İs, isyan ediyor. Nasıl F A Legend ya? Ben aldım adamı diyor. <laughs>
Adamlar ölmüyor ki ya. İlginç ya. Vallahi.
Ne oluyor lan?
Ya.
Vay orospu çocuğu.
Hile var ya kutunun arkasında.
Lan.
Pe-
Aa,
Vay sıpa vay.
<laughs> Ne oldu lan, göremedim ben. <laughs> Aslan ya.
O Hamza aldı herhalde. Bak bir de. <laughs>
Aa, aslan aslan. Aa.
Hamza hadi yatağa oğlum. Saat on iki oldu.
tamam. Hayırlı geceler.
Yarın inşallah yine oynarız. Hayırlı geceler oğlum.
Hadi hayırlı geceler.
İnşallah. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.
Sağ ol oğlum sen de.
Hadi sen de.
Wer hat von Fortnite geredet?
<laughs> Junge, Digga.
Wer war das? Bitte sag mir mal, bitte. Ich, ich möchte nur wissen, wer von Fortnite geredet hat.
İş.
War Nick, Digga. Nick.
Nick? Okay, ich schwör's dir, du lass dir den Arsch ficken, Nick, Digga. Was ist Fortnite, Digga?
Evet.
Ersten Einzelnen.
Ya abi geber git ya. Çıldırmam ya.
Hiç.
Amına kodumun oğulları sizi.
Nasıl aptal?
Oğlum bir kişi kaldı, bir kişi malı Allah aşkına başkasıyla sıkış çatışırken sıkmayın.
Oh, cool. Oh,
Fuck off you motherfucker! Come on you fucker! Come on you fucker! Huh? Huh? Come on!
Fuck.
Huh? You motherfuckers!
Geliyorlar.
Ya ananı sikerim ya. Bura bir şey olmuyor nicht. Was für lan hier?
Dört atın, dört atın.
Adamsın ya.
Dört atın, dört atın. Bak bu bir, bu bir, bu bir. Biri kaçta? Bak o da iki, o da iki. Amlarını sikerim. Yürü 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 yürü. Amına kodumun oğlu seni.
Yukarı gelmek istiyordum amına kodumun çocuğu.
Eee ha?
Amına kodumun çocuğu.
Amına kodumun oğlu. Bu da üç.
Abi getirdim, yeni getirdim şu an.
A T.
Non, sur moi. Oh putain,
Mermi buldum ama adamlarda.
Vas-y, je te couvre.
On va encore.
Eh, un momento, fra.
Tamam, mermi orada kalmadı.
Ulan sedia, no,
Tutto.
Silah en iyi silahmış şu an öyle. Herkes o.
Tuz dayı.
Ohohoho!
En short'ta one.
Çatıda adam var.
At smoke'ları at. Ha.
Arıyor.
Çatıda. Çatıda ses geldi. Ha birebir kalmışsın.
Ee, şey yok.
Üst katta. Aman
Oh.
God damn.
<laughs>
Adama kick dedik. <laughs> Bir çıktı ortaya. Kilodu milodu yırtıldı amına koyayım. Adam nasıl gaza gelir bir atladı, stream basıyor, ateş ediyor bir şeyler. Havada ha, hava, ha, ha, havada tuttular bunu, pantolonu yırttı. Kilodunu da kafasına geçirdiler. Siktir git buradan diyor. Çocuk dedi dur oğlum ben ne güzel oynuyordum. Beni niye gaza getirdiniz? <laughs> Rabat is king dedik. Adam o açtı döşü bağrı çıktı meydana. <laughs> Çıkar çıkmaz <laughs> Hava, havadayken bunun pantolonu kemerinde tutup çektiler. Çat.
Aa, lan sus lan. Sus lan, öldüreceğim adamı. <laughs> Götüne soktular kilodur.
Kilodunu da <laughs> kafasına kadar çektiler kilodu da. Çadır, çadırın içinde, çadırın içinde öldü amına. Evsiz barksız gibi amına. Çadırın içinde tek başına.
Abi pantolon. <laughs>
Zaten zaten boxer'da birkaç delik vardı, çabuk yırtıldı ama.